Doğumsal kalp hastalığından nasıl şüpheleniriz? Bu konuda öncelikle aileye düşen ödevler var. Bebeğinizi büyütürken onun gelişiminin normal gidip gitmediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bebeğiniz beslenirken çabuk yoruluyorsa, morarmaları oluyorsa, yine beslenirken aşırı terliyorsa ve sık sık hastalanıyor, özellikle alt solunum yolu enfeksiyonları geçiriyorsa doğumsal kalp hastalıklarıyla karşı karşıya olabilirsiniz. Doğumsal kalp hastalıklarının bir kısmında dik kısmı kalpteki deliklerdir ve böyle bebekler bu bahsettiğimiz belirtilerle sıklıkla doktora getirilirler. Bu delikler nedeniyle temiz kan kirli tarafa karışır ve akciğer dolaşımına normalden çok daha yoğun bir kan akışı vardır. Bu da bebeklerin sık alt solunum yolu enfeksiyonlarıyla karşılaşmalarına sebep olur. Burada iyi tartı alamayan bebek ve sık hastalanan bebek çocuk hekimi tarafından bunların nedenini açıklamak üzere muayene bulguları da eğer kalpte bir problemin var olabileceğine işaret ediyorsa, örneğin üfürümü varsa, kalp atışları hızlı ise o vakit çocuk kardiyoloğuna gönderilir hasta. Çocuk kardiyoloğu da hem muayenesiyle hem de ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonuyla mevcut problemin varlığını size gösterebilir ve problemin ne olduğunu da açıklayarak tedavisine yönlendirir. Doğumsal kalp hastalıklarının tedavisinde <clears throat> cerrahi tedaviler var. Girişimsel tedaviler dediğimiz anjiyo laboratuvarında çocuk kardiyologlarının kalp kateterizasyonu ile yapabildikleri tedaviler var. Bazen de ilaç tedavileri söz konusu ve şu anda teknolojik olarak <clears throat> tedavisi yapılamayacak bir kalp hastalığı söz konusu değil. Ama bir kısmında Mevcut ameliyat teknikleri kesin çözüm olup sağlam bir kalbe kavuşmak mümkünken bir kısmında palyatif dediğimiz yaşamı uzatıcı müdahaleler söz konusu olabiliyor. Keza bazı kalp kası hastalıkları var ki onlarda da tek çözüm kalp nakli olabiliyor. Ama sonuçta bu olanaklara ulaşılabilirse tedavileri mümkün olan hastalıklar bunlar.